Rüyada mavi yılan görmek ne anlama geliyor? Rüya ve istihare yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Rüyada mavi yılan görmek. Rüya sahibinin bir erkek düşmanı olduğunu işaret eder. Bu düşman kişinin her adımını, her yaptığını adım adım takip ettiği için çok dikkatli olunması gerekmektedir. Mavi yılan hayati tehlike altında olunduğuna, bu nedenle gerekli tedbirlerin alınması gerektiğine işaret eder. Bekar bayanlar için namuslarına gelecek bir zarara işaret eden rüya, iş yerini borçlar yüzünden kapatmak anlamına da gelmektedir. İş hayatında kişinin hak ettiği maaşı alamayacağını ve terfisinin de önüne geçileceğine de yorulur. Sınavlarda başarısızlık, ikili ilişkilerde soğukluk ve küslük gibi durumlara da yorumlanır. Rüyada mavi yılan sokması. Mavi bir yılan tarafından sokulduğunu gören kişi ciddi bir zarar görür ve hayatı tehlikeye girer. Yılan sokulduğunu ve hemen müdahale edildiğini görmek ise, kişinin mevcut düşmanının rüya sahibinin yakın dostu tarafından etkisiz hale getirileceğine yorumlanır. Mavi yılan sokması, aile içinde huzur bozan akrabalara da işaret etmektedir. Eğer iş yerinde mavi yılan soktuğu görülürse, rüya sahibinin iş arkadaşlarından birinin kötülüğüne maruz kalacağına delalet eder. Evde mavi yılan da akrabalardan birinin düşmanlık yatığına ve kişiye zarar verdiğine işaret eder. Rüyada evde mavi yılan görmek. Evde görülen mavi yılan genellikle sinsice ve alttan alta işler karıştıran bir akrabaya delalettir. Kişinin evindeki huzuru sürekli bozan, sözleriyle kişiye ve eşine, çocuklarına sıkıntı veren bu kişiye dikkat edilmesi gerektiğine yorumlanır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.